Bakın abi siz.
Abi profesyonellere bırakıyorsun.
Temel Temellerin canına bakayım mı? Abi kullanılıyor ya.
Niye raidlemiyorlar bunu ya?
Abi at at buraya at. Buraya at. Ahşap duvar var ama yani duvar açık.
Hı?
At sen at.
Şu ortası mı abi?
Bak, bence bence buraya at. Bence sola at.
Niye abi? İki taraf da aynı yere çıkıyor sonuçta. Açık aç, ahşap duvar oğlum. Tahtada kırarız tersten.
Aynen de işte sen yine de sola at ya.
Hayır oğlum, buraya atacağım ya.
Tamam istediğin yere at, fark etmez zaten. Sonuçta gireriz yani. Kolay. Fırın da var hep.
Atıyorum buraya. Atıyorum bak.
At at ben artık.
Attım.
At. Ben arkaya bakıyorum. Bu adamın evi mi acaba?
Ben evin üstünde. Bilmiyorum valla. Bu kişiyi çok öldürdüm ben.
Nasıl bir şeydir sen?
Oo!
sekiz yüz doksan sülfür. dört K taş. beş K erimiş metal var. Kim lan bu?
Abi yedi K erimiş metal aldım.
Ne aldın?
yedi K erimiş metal, on üç H Q aldım.
Kaç kükürt aldın abi sen?
sekiz yüz doksan.
Tamam, ben
bir K odun aldım şeyden, kamp ateşinden.
adamın üstünden şey yarı otomatik tabanca aldım. Tavan lambasından tavan lambasından bir çeyrek altın.
<laughs>
<laughs> Allah. Oo sus.
İyi abi.
Abi susturucu. Silah feneri. Güzelmiş.
Abi bir K sülfür çıktı bir daha. iki K oldu. Fırından.
Bakın bakın etrafı iyice.
Tabanca mermisi sistem var mı?
Ben. Kaç tane?
Al kırk, kırk altı tane.
O bana fazla gelir ama neyse.
Silah feneri, susturucu.
Susturucu kullanmıyorum ya.
Tamam alayım.
Üzerine düşük kalite olan var mı?
Ben.
Adamın setini de alalım da.
Ben mi atayım sen mi atacaksın?
O zaman al abi sen şu düşük seti.
Al al.
Benim üstüm full de ondan şey yaptım ya.
Kömür çıktı ya, iyi oldu.
Kömür sekiz yüz otuz iki alır mısın kanka?
Ee, hepsi bende full.
Oha! Kaç K kömür var? Dur ben bunları alayım.
Hani lan?
yetmiş yedi çıktı.
iki, dört, altı, sekiz K kömür.
Al abi onu, al al.
Al.
Ben metal atarım, kömür alırım valla.
yetmiş yedi erimiş metal var. Alayım mı? Oğlum yüksek kaliteyi kim attı?
Ver bana abi. Ver ver. Ben bir tane oğlum o. yetmiş yedi erimiş metali ver bana.
Tamam aldım. Al.
Abi ters duvarlar var. Girmeyelim mi?
Ha, anlamsız bir yere çıkar mı abi?
Chestler burada işte ne?
Başka bir yerde yoktur ya. Baksana adam ne güzel koymuş oraya. Orada da uyuyor zaten.
Belki, belki vardır.
Zannetmiyorum ya.
Burası neresi? Şimdi şurası çıkış. Değil mi?
Ben arada bir dışarı bakıyorum da ne olur ne olmaz.
Alt taraf abi şura çıkış bak. Ali. Yo lan.
Tamam işte orası çıkış.
Bir dakika hayır oraya çıkış değil ya. Oraya ne tarafa bakıyor? Bu tarafa bakıyor. Evin o tarafı çıkış değil ki kanka.
L şeklinde yapmıştır abi. L şeklinde.
Abi bu evin büyük, büyük fırını mı var anlamadım ki ben.
Yok.
Oğlum fırın olsa bu kadar kömür çıkar mı?
Büyük fırın yok bunun.
E şu salak şurayı niye H Q yapmış? Bak bence şurada da item var. Bak benim zıpladığım yerde. Abi bu buranın girişine H Q yapmış adam.
Oğlum burası full ters duvar manyak. Gel bak.
Burası neresi? Burası neresi ki?
Annem full ters duvar bura. Anlamsızca bir şey yapmış.
Abi bir de temellerin canı burada üç yüz altmış.
Neyse ya bence iyi ya.
Abi
iki C dördü karşıladı. Bende iki K sülfür var. Sende var mı?
Bende beş yüz sülfür var.
iki buçuk K. Para, kömür aldık.
Abi yirmi kusurda H Q çıktı. Kömür çıktı işte. Başka bir şey çıkmadı bana.
İyi güzel.
ben abi ben de şey aldım. iki, dört, altı, sekiz K kömür, yarı otomatik tabanca.
Tabancayı aldın mı lan?
Ya boş ver.
<laughs> Hadi yürü gidelim.
Altı patlar kullanmıyorum artık.
Buraya da girelim yani fark etmez bana. Ben uğraşırım.
Ne abi? Abi
Aşağısı onluk bak. Şu metal kısım onluk.
aynen. Taşa girelim bence. Metal çok uğraştırır.
Metal değil. Şuraya girsek onluk bunun için. Muhtemelen fake yapmaya çalışmış da.
Aynen. Olmamış.
Abi zaten canlar az ya.
Buraya niye E Q yapmış ya?
Hiç uğraşmamıza değmez ya.
Evin o kısmına giriş var mı içeriden?
Var abi, kapı var ya orada.
Abi içeriden var mı?
Ha, var.
Şu, şu kapı işte.
Var, giriş var.
Şu arkadaki kapı oraya gidiyor. Dümdüz kapı abi orası full. Başka hiçbir şey değil.
Neyse gidelim ya. Adam herhalde yeri olsaydı.
Ama abi ne bileyim. Burada bu kadardır da yani. Öyle diyorsanız öyledir. Ama yani adamın o kadar az chest'i olamaz ki. Çünkü adam H Q yapmış kapı önünü. Bilmem ne yapmış. Bir sürü koskoca yer yapmış. Yani öyle az birikimi olmaz bu adamın bence.
Tamam şunu bırakalım. Geliriz bir daha.
Aynen. Etrafı kolla o zaman.
Ya kimse yok amına koyayım.
Sabahın köründe girersen altı kişi olur tabii oyunda.
Oğlum böylesi güzel ya. Bu merdiven çıldırdı ya.
Eyvallah güzel kardeşim.
<laughs>
Kanka şimdi burası burası fake önümüz. Yukarısı nasıl bilemem. Dur ben kazma basmaya başlayayım. Ulan niye basmadım ki ben? Tüh.
Ne bileyim abi.
on kazmaya gireriz. Hatta ikisi artar.
Ne onun lan, yedi kazmaya düşüyor bir duvar.
Yok lan sekiz kazmaya düşüyor.
Ben git yedi duvara yedi tane düşürüyorum. Sekizinciyi basıyorum, yarıda kal- kalıyor.
E ne oldu?
Ama acaba bende bu olmadan.
Çok zor. Hatta imkansız. T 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 t.
Gidiyorum, loot yapıyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz kanka, ben kapıda bekliyorum ya, belki açar.
<laughs> Evin üstüne mi çıksam lan?
Ya harbiden. Kanka oradan inmeyi denesene bir evin içine.
Ay hiç vallahi risk atamam kendime, gerek yok.
Oğlum canın gitmeyecek, bir şey olmayacak. Gel ben ben yapayım, sen çık buraya.
Adam geliyormuş zaten yani.
E, süresi var oğlum ya.
Başta işte.
İlk ben. İlk ben.
Tamam kanka ama bir şey alma, tamam mı? Bak.
Tamam almayacağım oğlum. Dur. Abi ilk chest boş. İkinci chest kamera var. yüz sülfür var. üç K e, kömür var. iki yüz taş var. Başka chest yok. Açılır kapanırla aşağı iniliyor.
Neyse kanka. Al o zaman alanları. Ne yapalım?
Alayım mı?
Al. Bir şey yokmuş ki.
Yemek istiyor musun?
Yok. Neyse kamera aldık ya. Bende de bir kamera var.
Bir C dörde bir kamera takas.
Ya yapacak bir şey yok. Altta bir şey var mı bilmiyorum ki. Gerçi değerleri yukarı koymuştur herhalde.
Eyvallah, başka bir şey gözükmüyor ya. Keşke şu yukarıdan da canı hızlı gitse bunun.
Yok la, yukarıdan baş edemeyik. Neyse gel tahta evde şansımızı deneyelim.
Hadi gidelim. Fire in the hole. Ana ben şeyi almadım. Lav silahını.
Almadım.
<laughs> Allah.
Neyse eve uğrayalım o zaman. Ben de üstümü boşaltacağım zaten.
Tamam. Abi gene sönmüş ya.
Kanka başından ayrılmış.
Lan var mı?
Bu evden ben kanka otuz k sülfür bekliyorum.
Domuz mu?
Sen?
Ya arbalete bile razı.
<laughs>
Şurada domuz var da yağmalayacak bir şey yok ya.
Sen nasıl? Al meşalemi vereyim. Meşaleyle dene oluyor mu?
Şimdi <laughs> seni yağmalayacağım meşaleyle birlikte.
Ne kadar komik Allah'ım.
Ee,
Öleceksin öleceksin. Arkanda ayı var.
Ne güzel, hadi geçelim.
Pantolonun ne güzelmiş senin.
Hı? Eşofman.
Oo, iki chest var kanka. Ananı! Ananı satayım, diğer evden daha iyi lan. Kanka sen <laughs> beş yüz sülfür.
Kim yanıyor lan? Aa, ben yanıyorum. <laughs>
E güzel. bir K'da taş kanka. Yani iki buçuk K yine şey metal var ya, Allah kahretsin.
At.
Şunu da elde odununu alayım bari koy.
Gavat sülfürü nerede üretmiş?
Tüh.
Stebuk mu? Stebuk mu?
İyi kanka, yedi tane eritilmiş metal verdi lan. İyi al, sülfür al. Birleştir sen, attım.
Buradaki hasadımız bir K kanka.
İki evden bir K mı? Bir K.
bir K.
İyi. Yavaş yavaş artıyor. <laughs> Diğerinden iki yüz elli çıktıydı, bundan beş yüz.
F. Daha iyiymiş. O ev bir